Merhaba arkadaşlar. Evet, fiilimsiyle devam ediyoruz fiillere. Fiillerin isim, sıfat, zarf şeklini yapan sözcüklere fiilimsi denir. Fiilimsiler eylemlerden türeyen ancak eylemlerin bütün özelliklerini göstermeyen sözcüklerdir. Fiilimsiler fiillere getirilen fiilimsi ekleriyle ortaya çıkıyorlar. Bu ekler isim, sıfat, zarf görevinde kullanılmasını sağlıyorlar. Evet, genel özelliklerine baktığım zaman fiilimsilerin eylemlerden türetilirler. Yani kökünün eylem olması gerekiyor. İsim olmayacak. Olumsuzluk eki m, ma alabiliyorlar. Fiillerin aldığı fiil çekim eklerini yani şahıs eklerini, haber ve dilek kiplerini almıyorlar arkadaşlar. Bu yönüyle de fiillerden ne yapıyor? Ayrılıyor. Yarım yargı bildiriyor. Yan cümlecikle yüklem oluyorlar. Cümlede ad soylu sözcük, ad, sıfat, zarf gibi görevleri var. Fiilimsiler isim fiil yani mastar, sıfat fiil yani ortaç ve zarf fiil ulaç olmak üzere üçe ayrılıyorlar. Evet, bunların ekleri master dediğimiz, mastar dediğimiz, mayışmak isim fiil, ortaç dediğimiz sıfat fiil, an, ası, mez, ar, dikecekmiş şeklinde kodlayabiliyoruz. Ulaç dediğimiz zarf fiil, ken, meden, ip, ince, dıkça, dinde, eli, erek, esiye, cesine, meksizin, erer. Yani şu şekilde gidiyor. Bunları ezberleyemezsiniz belki zarf fiili. Şu ikisini ezbere bilebiliyorsunuz. Zarfı bulabilmek için cümlede ne zaman, nasıl e, sorularını da sorabilirsiniz. Belli başlı ekleri ezberlemeniz gerekiyor. Keni bilin, medeni bilin, ip, ınca ince, dıkçe, erek. Bunları bilin arkadaşlar. Daha sonra cümlede nasıl, ne zaman sorusunu sorup zarf fiile ulaşabiliyorsunuz. Çünkü zarf göreviyle kullanılabiliyor bunlar. Evet, devam ediyorum. İsim fiil mastar diyorum. E, fiillere getirilen m, ma, e, şu şekilde göstereyim. M, ma, mak, mek, ış, iş, uş, üş şeklinde, yani mayışmak şeklinde kodlayabiliyorsunuz. E, Şimdi örneklere geçelim. Onunla tanışmayı ben de istiyorum dediğim zaman bak, tanışmak fiil mi? Evet. Buradaki ma nedir? İsim fiildir. Şiir okuyuşuna herkes hayran kaldı dediğimde buradaki uş nedir? İsim fiildir. Balık tutmak bir yetenek işidir dediğimde mak nedir? Fiilimsidir. Hem de isim fiildir değil mi? Çünkü neden? Mayışmak benim eklerimde. Bu köyden ayrılmak çok zordu. Bak, ayrılmak, buradaki mak nedir? İsim fiildir. Kitap kaplayışını beğendim. Buradaki ış nedir? İsim fiildir. Evet, not diyoruz. İsim fiiller isim çekim eklerini alabiliyorlar. Bu çocuğun yürüyüşünde bile hayır yok dediğimde buradaki üş nedir?
İsim fiildir ve diğerleri de çekim ekidir. Çekim eki alabiliyorlar. İsim fiiller olumsuzluk eki m, ma ile karıştırılmamalıdır. Bak şimdi kalemi sakın kırma dedim. Odunları kırma işini verdim. Bak kırma dediğimde nedir buradaki cümledeki anlamı? Olumsuzluk değil mi? Ve isim fiil olmuyor. Ama cümleye baktığım zaman odunları kırma işini verdim dediğimde kırma işi buradaki manidir? İsim fiildir. Not diyoruz. İsim fiil eki almış olmasına rağmen zamanla kalıplaşarak bir varlığın veya kavramın adı haline gelmiş sözcükler de vardır. Bunlar fiilimsi olarak kabul edilemiyor arkadaşlar. Bahçedeki kazma, bak evet eki almış ama artık bu başka bir cismin ismi olduğu için ben bunu fiilimsi olarak kabul etmiyorum. Masadaki dolma güzel görünüyor dediğimde normalde ekimi almış ama artık başka bir kavramın ismi olmuş, kalıplaşmış artık değil mi? İsimleşmiş. Bu nedenle ben bunu isim fiil olarak kabul edemiyorum. Aynı şekilde danışma, çakmak, bak hep bir kavramın ismi olmuş. Uçuş, mesela uçuşlar dediğimde kavram ismi olmuş. Gözlemeyi severim dediğimde artık bir börek çeşidi olmuş değil mi? Bir kavramın ismi olmuş. O yüzden ben bunları ne yapıyorum? İsim fiil olarak kabul edemiyorum arkadaşlar. Evet, sıfat fiil diğer ismi ortaçtır. Anası mezar dikecekmiş fiilleri bu ekler getirilerek oluşturuluyor arkadaşlar.